Cümleten selamünaleyküm krallar. Bugün sizlerle birlikte Giant Simulator oynayacağız. Uzun zamandır video gelmiyor. Neden diyeceksiniz? Düzgünce anlatamıyorum da sinirim bozuldu. İkidir videoyu bozuyorlar. İki tane video çektim bundan. İkisini de bozdular. Girip girip bozdular yani, neyse. Telefonum neden çok uzun zamandır video atmıyorum diyeceksiniz. Telefonum bozuldu. YouTube'dan çok sıkılmıştım. Hesabım gitti, bir şey oldu, geri almaya çalıştım. Ama sonunda geri aldım. Bilgisayar videoya 15 like gelirse ilk bilgisayardan video çekeceğim. Oğlum öldüm lan. Kim oğlum bu? Giant Atlas. Atlas kim oğlum? Düzgün skin alacak. Bu arada arkadaşlar size bir sürprizim var. Diğer videoda açıklayacağım. Hatta o sürprizi bu videoya dediğim gibi 15 like gelirse hem bilgisayardan videomu çekeceğim hem de o sürprizi açıklayacağım. Yok. 5 like gelirse o sürprizi açıklayacağım. 15 like gelirse bilgisayardan video çekeceğim. Hadi öyle olsun. Büyük ihtimal zaten o sürprizi açıklayacağım bir dahaki videoda. Yani sizin için fazla bir şey değil ama benim için ilk bir şey yani. Hatta söyleyeyim, gerek yok. Benim Robux'um oldu. Fazla bir Robux değil. 5 falan. 5 Robux'um oldu ama ileride daha çok olacağını düşünüyorum. Arkadaşım geri demiş. 5 Robux çok güzel bir skin aldım. Yine attı beni. Belki video bitiminde gösteririm skinimi başka bir oyuna. Çünkü bu oyunda gösteremiyorum. Bakın yükselmiyor. Sözden oynayabiliyorum. Bilgisayardan oynayabiliyor ama video birazcık sakin oldu galiba. Şu an müzik falan eklerim. Müzik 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 çocuk çocuk tık tık tık. İnşallah telif yok. Önceki videolarımda 1 milyon kez şey yaptım, telif olacak. Bilgisayardan video çekmek kolay bir iş değil, herkesin bildiği. Çeken YouTuber'lar da bayağı büyük zaten. Burada 30 yaşlısı var, 30 yaşlısı var, 35, 20 yaşlısı var. Ben de biraz çocuk olduğum için bunları fazla kafam almıyor. Ne yapacağım? Adamların hepsi skor alıyor ya.
Kafam bozuldu. Yarım saattir video bozuyorlar. Düzgünce giremem. İnşallah şimdi de bozmazlar. Hadi bakalım. Aman ağız açalım. Ben buradan doğru sıçramak yakışır bana. Abalay. Yakıştı. Hayır. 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 Bakın zombi geldi, bak zombi. Zombiye yem olurum ben. Ay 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 ay. Hop. Böyle bilgisayarda oynasaydım şu anda yapmıştım ben bu parkuru ya. Buraya gelmez diye düşünüyorum. Geliyor, geliyor, geliyor diyecek beni ham ham beynime geliyor. Aa, beynim yedi. Aa, manyak. Kardeşim sen burada ne yapıyorsun? Benim silahım yok. Harbiden video biraz sakin oldu. Benim müzik eklemem şart oldu lan. Montaj. Ay. Vay. Biraz montaj yapalım bu video için uğraşıyorum çünkü bayağıdır video atmıyorum dediğim gibi. Telefonlar oldu, e-posta, hallettik sonunda. Yaptık yani. Normalde yeni bir kanal açacaktım. Kanalda söyleyemeyecektim çünkü kanal gitmişti ama. Kardeşimin telefonunda e-postam duruyormuş. Aa. Gelme. Gelme. Hayır gelme. Gelme dayı. Ama pat. Çat çat çat. Bu video için uğraşacak. Aa, geliyor bana. Gel. Gelme, gelme üstüme gelme. Zalim zombi gel. Gelme üstüme, üstüme gelme. Nerede bu zombi göremiyorum. Ama şuradaymış, öldürecek beni. Go zombi bu Godzilla. Godzilla. Gozamba. Ha Gozamba bu. Gozamba. Yeni bir tür titan. Evet. Zombiyi de öldüreyim. Şunu gösterip videoyu bitireceğim.
Ben ne yapıyorum dedi ama sen de vallahi o hız şeyin seni zombiden hızlı ya, devlerden hızlı yapmıyor. Ben sana söyleyeyim. Bak beni bırakıp gitme ha. Gitmeyeceksin değil mi la? Yok saldırıyor. Oğlum 60 level oldum la. İlk video çekmeyi denerken 50 leveldim. Video çeken kadar 10 level oldum. Neyse bizimkiler öldürür. Ben hemen başka bir oyuna geçip skinimi göstereceğim. Evet arkadaşlar, skinim gördüğünüz gibi burada. Alkışa gerek yok. Alkışa gerek yok. Çok sağ olun. Çok sağ olun. Çok çok sağ olun. Çok hiç önemli değil. Alkışa gerek yok. Alkışa gerek yok. Hiç önemli değil. Hiç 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 önemli değil. Alkışlayın onu. Evet arkadaşlar, Trova Fasatici Hell'deyiz. Bir parkur yapmadan gitmeyen bence. Trova Hell'e girmeden parkur yapmadan gitmek olmaz. Ya da olur. Olur çünkü yarım saat uğraşacağız biz ilk bölüm geçmek için bir de. O zaman görüşürüz. Bye bye.